Siyasi başlıklarını da aktardık. Şimdi yanımızda ekonomist Doktor Murat Kayacan'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar Kübra'cığım, selam ediyorum. Güzel bir hafta olsun. Koronasız ve mümkünse depremsiz. Çünkü depremdeki kayıplar bir Gölcük depremzedesi olarak beni ziyadesiyle üzüyor. Umarım Rabbim daha şiddetlisini ve daha can kaybına sebebiyet vereni bize vermez diyorum. Buradan başsağlığı dileğinde bulunuyorum can kayıpları olanlara.
Peki efendim, o zaman depremden başlayalım. Ne yazık ki ölü sayısı, hayatını kaybedenlerin sayısı da İzmir'de ne yazık ki artmaya devam ediyor. Olay yerinde itfaiye ekiplerinde çalışması sürerken bir yandan artık hani vatandaşlar da çoğu da evsiz kalmış durumda. Elazığ depremini hatırlayacak olursak eğer orada da TOKİ ile bir anlaşmaya gidilmiş. Vatandaşlara bir evleri teslim edilmeye başlanmıştı ama bunun mali boyutu da aslında tartışılıyor. Depremlerin Türkiye'ye, ülkelere verdiği ekonomik zararlar nasıl oluyor?
Şimdi tabii ki Türkiye Cumhuriyeti elbette bu depremlerden ders alıyor, en azından yapılan binaların kalitesi manasında, ama ben kendim de yaşadığım için Gölcük depremine özel bir ve en son yaşadığımız depremler arasındaki en güçlüsü, en büyüğü olan ve nereden baksanız 18 bin insanımızın canına mal olan ve sonrasında da Marmara bölgesinde olması hasebiyle, ki Marmara bölgesi deyince de şunu unutmaması lazım izleyenlerimizin, şu ana kadar işte toplanan verginin nereden baksanız %55'lerinin toplandığı, çalışan, istihdam edilen insanımızın nereden baksanız %50'lerinin çalıştığı ve kredi açısından bakıldığı zaman da toplam kredi miktarının %50'sinin üzerinde 50-55'lerde kredi plasmanlarına muhatap olan bir bölge bu. Yani Türkiye açısından Marmara bölgesi bir can damarı. İşte o bölgede olan bu depremin toplam sonrasında yapılan analizlerde 18 milyar dolarlar civarında, 17 ile 19 arasında değişiyor yorumlara göre, 19 milyar dolar civarında bir maliyeti oldu. Ve ben o depremi yaşamış ve yakınlarını kaybetmiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, ki o depremde de yakınlarını kaybedenlere buradan başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Fakat o depremde o kadar ki aynı sahneleri İzmir depreminde de görmek çok üzüntü verici. Yani yıkıntı altında artçılarla beraber baştan kaybetmediğimiz ama daha sonra ezilerek, sıkışarak ölenleri. Dolayısıyla bu konuda Gölcük depreminde yaşamış olduğumuz tecrübesizlik diyeyim ve hataları yaşamamak gerektiğini düşünüyordum. Gerçekten de devlet binalarının sağlam olması beni öncelikle memnun etti. Çünkü biz Gölcük'te öncelikle kamu binalarının yıkıldığını gördük. Yani müteahhitin ve denetleyenin tamamen işgüzarlıkla can kaybını öngörmeden, deprem olacağını öngörmeden ki fay hattı olan yerler Türkiye'mizde yoğun fay hatları geçiyor. Bunu bilim adamları söylüyor. Ve maalesef sadece bir kişinin ceza, bir müteahhitin sadece belli bir süre ceza almasının dışında hiçbir belediye ya da kamusal otorite, sorumlu kişi, hiçbirisi, imza sahiplerinin hiçbirisi ceza almadı. Tabii ki bu noktadan inşallah kamunun bu sefer daha ciddi bu olayları ve görmezden gelenleri, görevini suistimal edenleri hem belediye seviyesinde hem de Bakanlık, Bayındırlık Bakanlığı seviyesinde bir mercek altına almasını bekliyorum. Ama öte yandan kamu binalarının yıkılmamış olması bir tecrübeden hareketle ders alındığını gösteriyor. Bir de devletimizin orada çok zamanlaması uygun ve hemen müdahil olması. Çünkü Gölcük depreminde bu kadar kolay olmadı bu iş. Çok gecikerek vatandaşa el atıldı. Acil sistemlerin hiçbirisi çalışmıyordu. Bakıyoruz şimdi çok gururla birçok grubun gelip de yıkıntı altından uzmanca, bilinçli bir şekilde Gölcük depreminde gördüğümüz o kepçelerle yıkıntı altını kaldırmak ve yaşayan insanların canını o kepçelerden mütevellit kaybetmek gibi sorunlarla karşı karşıya kalmadığımızı görüyoruz. İtinalı bir şekilde, uyumlu bir şekilde kamusal ve özel, işte özellikle sivil toplum örgütlerinin de destekleriyle kurgulanmış olan, eğitilmiş bireylerin bu konuda ekipler halinde katkı sağladığını görüyoruz. Acil şifalar diliyorum, dilemekle de kalmıyorum. Devletimizin oradaki duruşunu da buradan alkışlıyorum. Ama tabii Gölcük depremzedeleri olarak bizler çok kötü manzaralarla karşı karşıya kaldık. Çünkü işin bir de travma boyutu var. Yani sahipsiz kalma boyutu var. Bugün çok şükür İzmir'de deprem sonrası bir sahipsiz kalınma durumunun olmadığını görüyoruz. Ama binaların yıkılmasından itibaren, yıkılması itibariyle onların tahlilini yaparak bu süreçte sadece depremi suçlu kabul etmeden, çünkü 9 şiddetinde deprem olduğu zaman Kore'de ya da Japonya'da 8-9 kişi belki yaralanıyor, belki ölüyor. Dolayısıyla rakamlar çok yine de yüksek. Bu şiddet itibariyle daha düşük olmasına rağmen İzmir depremi Gölcük depremine kıyaslandığı zaman. Tabii burada Gölcük depremzedeleri olarak bizler şunda da karşı karşıya kalmıştık. 7.8'e 7.4 az bile diye pankartlarla gezen bazı haysiyetsiz insanlarla karşı karşıya kalmıştık. İnşallah bunlar tekrar etmez. Böyle menfi olaylarla toplumsal dayanışmanın şart olduğu bugünlerde siyasi görüşünden, dini inancından farklı fark etmeden, insanları ayırmadan toplumsal olarak desteklememiz gereken bu anda ileri geri siyasi söylemler için insan hayatını hafife alıcı ve bu toplumsal dayanışma gerektiren acılı anları hafife alıcı adımların tamamının da Cumhuriyet Savcıları tarafından tazyik edilmesi, takip edilmesi ve dava açılması yoluyla bu arkadaşların haklarının, hadlerinin bildirilmesi de bizim beklentilerimiz arasında. Çünkü Gölcük depreminden sonra böyle bir şefkati görmemiştik biz. Onun için şimdi tekrar uzatmadan lafı daha az şiddetli olması hasebiyle maliyetinin daha düşük olacağını düşünüyorum. Tabii rakamlar oluşacak. Çünkü biz hatırlayınız 99 depreminden sonra 2001'de ciddi bir bankacılık kriziyle karşı karşıya kaldık. Yani 20 bankanın tasfiye edilmesiyle sonuçlanan Bir krizle karşı karşıya kaldık. Tabii ki depremden kaynaklı bir kriz değildi özünde ama bankaların da Marmara bölgesi gibi finansal olarak çok güçlü olan, kredi işlemlerinin çok yoğun olduğu, mevduatın güçlü olduğu bir bölgede deprem sonrası gerek mevduatlarının düşmesi, gerekse işte kredilerin ödenmesiyle ilgili gecikmenin oluşması, devletin de vergi toplamasında ciddi bir sıkıntı olmuştu. Hatırlanacak olduğu üzere o günlerde yaşayanlar veya daha sonra okuyan, inceleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Rabbim tekrar nasip etmesin ama dolayısıyla o ölçekte bir şey olmaması önemli. Yani bankacılık krizinde belli bir ölçüde de olsa o depremin, Marmara bölgesindeki depremin etkisi olduğu çok aşikardır. Ama tabii bankaların finansal yapısının bozulması, yani mevduat ve kredi ilişkisinde uyumsuzluk özellikle vadede ve faizde krizin temeliydi yaşanmış olan 2001 krizinin. Onun için o ölçekte bir şey beklemiyorum. Yani 18-20 milyar dolarlara varan bir kaybı beklemiyorum ama tabii ki bir ölçekte hem devletin harcamış olduğu insan gücü ve maddi güç harcamaları var işin içerisinde. Çünkü çok net bir şekilde altını çiziyorum. Çok başarılı bir şekilde devletimiz orada yalnız bırakmadı depremzedeleri. Onun için buradan ilgiyle izlemeye ve daha sonra da matematik tahlilleri yapmaya devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum Kübra'cığım.
Peki efendim, şimdi Borsa İstanbul'un çok tartışılan bir kararı var. Ben direkt sizin yorumlamanıza bırakayım. 3 şirketi borsa kotundan çıkardı efendim. Neden çıkardı? Yani bu çıkarılmanın nedeni neydi ve tartışmalarsa çıkarılmaması gerektiği yönünde ilerliyor. Gerçekten çıkarılmayı hak ettiler mi?
Öncelikle tebrik ediyorum Bengü Türk'ün ve senin bu dikkatli takibin. Çünkü özellikle Borsa İstanbul'da işlem yapanlarla ilgili biliyorsun programlarımızda sürekli yatırımcıları uyarmaya çalışıyoruz. Yani aşırı iyimserlik, SPK'nın net bir şekilde ve Borsa İstanbul'un uyarmasına rağmen kapalı sanal ortamlarda TİO, yani yeni duyan arkadaşlar için söyleyeyim, yeni duyan izleyicilerimiz için söyleyeyim, asılsız haberler ve birilerinin çıkarına yararlı hareket yapması için bir yatırımcıyı yönlendirici haberler ve manipülatif teknik analizlerle aşırı derecede yükselen kağıtlardan hep bahsettik. Bunlar bazı gazetelerimizde köşe yazarına konu oldu. SPK bu konuda soruşturma açtı. Ama maalesef özellikle son sermaye piyasalarına katılan yatırımcı olarak gelen, hoş geldiniz dedik hepsine zamanında, bir 600-700 bin kişilik yeni yatırımcımız ki şu an Merkez Kredi Kuruluşu rakamlarına göre 1 milyon 700 civarında bir Cumhuriyet tarihinde görmediğimiz kadar yüksek ki daha da fazla olsun inşallah. Çünkü sermaye piyasalarının büyümesi ülkemizin büyümesi demektir. Refah seviyemizin artması, sanayinin daha makul fiyatlarda nakit bulması demektir. Bunlar hep inandığımız değerler. Yani acizane bendeniz de bir eski Borsa İstanbul çalışanı ve 30 senesini sektöre ayırmış bir delikanlı olarak bunu her yerde her şekilde söylüyorum ve sizler de bu mecralarda bize bunları iletmemizde yardımcı oluyorsunuz. Fakat konu ne? Maalesef uyarılarımız bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor.
Daha geçen gün işte kendi Twitter ya da sanal mecrasında alınız dediği kağıdı aynı anda satan bir arkadaşımıza 1 milyon TL'ye yakın bir idari para cezası verildi Sermaye Piyasası Kurulu tarafından. Yani kötü niyetli insanların olduğunu unutmamak, bedava para olmadığını, bedava yemek olmadığını anlamak gerekiyor. Çünkü birisi kazanırken birisi kaybediyor. Yani 5-4 lira civarında olan Mart ayında bir kağıdı, gıda şirketine isim vermeyeyim, 1050 liralara kadar almanın akla hayale gelmez bir açıklaması olması lazım. İşte burada da söz konusu şirketlerin, yani kottan çıkartılan şirketlerin teknik bilgi vermek için söylüyorum. Öncelikle yakın izleme pazarında olduğunu belirtmek isterim. Bu pazar şunu gösteriyor. Yani siz 1 Ekim itibariyle geçerli olan yeni yapılanmada Borsa İstanbul'daki pay piyasalarındaki YILDIZ Pazar, ana pazar ve alt pazar dışında bir pazarda işlem gören şirketin hisse senetlerini alıyorsanız şunu biliyor olmanız lazım. Bu şirket uyarılmış bir şirkettir. Gerçekten sene başından itibaren aynı grubun 3 tane şirketinden bahsediyorum. Tarımla alakalı, özellikle de girişim sermayesi alakalı şirketleri var. Bu şirketlerin ne yapılması? Yakın izleme pazarına alınmış olması demek. Herhangi bir şirketin alınmış olması demek. Kendisine yapılan uyarının, ki Nisan'da uyarmışlar holdingin kendisini, yatırımcının çıkarlarına aykırı faaliyetlerde bulunduğu için. Bir tanesi hiç faaliyette bulunmuyor. Öbürünün de faaliyetleriyle ilgili ciddi sıkıntılar var. Bu şirketler uyarılmasına rağmen yakın izleme pazarına alındıktan sonra yatırımcının ne yapması gerekiyordu? Elden çıkarması gerekiyordu Nisan'daki uyarıdan sonra. Tam tersine görüyoruz. Nisan'daki uyarıdan sonra kağıdın fiyatının %550 arttığını görüyoruz. Bakınız, akıl, izan, yatırım biliminin gerektirdiği şartların hiçbirisine uyulmuyor. Sonra da çok ilginç, Cuma günü kapanma kararı alınmasına rağmen Cuma günü %10 prim yapıyor bu kağıtlar. Sevgili yatırımcılarımız, sevgili izleyicilerimiz, lütfen sağlığınıza göstermiş olduğunuz samimiyeti, ilgiyi, emeğinizin karşılığı kazandığınız paraya da gösteriniz. Bu bir sermaye. Onun için hep diyoruz ki biz portföylerinizi sigortalı oluşturun. Ne demek sigortalı oluşturmak? Vadeli işlemleri bilmiyor olabilirsiniz, türev ürünleri bilmiyor olabilirsiniz ki sigortadaki en kolay yöntemlerdir. Futures, options. Eyvallah, tamamdır. Aracı kurumumuzda sormak istemiyor olabilirsiniz. YouTube kanallarında oturup bedava bizler gibi hiçbir ücret istemeden bu konuları anlatan duayenlerin de programlarını dinlemek istemiyor olabilirsiniz. Eyvallah, tamamdır. Ama en azından ne yapın? Çok bilindik olan kıymetli madenler, yani sınırlı miktarlardaki varlıkları da portföyünüze alın diyoruz. %30 altın, %20 gümüş gibi, değil mi? Ha, sonrasında da arzu ettiğiniz hisse senetlerini ya da tavsiyemiz yatırım fonu olarak ağırlıklı hisse senedi olan yatırım fonlarını, yani portföy yönetim kuruluşları tarafından kurulan, borsada da işlem gören yatırım fonları üzerinden ne yapınız? Hisse senedi alma tercihinizi, tahvil bono alma tercihinizi, eurobond alma tercihinizi gerçekleştiriniz diyoruz ki ben bunu acizane işte Murad Hoca adlı YouTube kanalımda da sürekli yapmaktayım diğer duayen dostlar gibi.
Dolayısıyla bunu yaparsanız ne olur, kıymetli maden alırsanız sigorta edersiniz diyorum ama yok, bunları sanki biz söylemiyoruz. Bu mecralarda sizin sayenizde teknisyen dostlarımız, uzman dostlarımız söylemiyormuş gibi ısrarla. Düşünebiliyor musunuz? Cuma günü %10 prim yapıyor ki kapanacağı, kottan çıkartılacağı, kottan çıkartmak demek borsada artık işlem yapılmıyor olması demek. Olsun, biz şirketimize güveniyoruz. Eyvallah, fakat satmaya kalktığınız zaman likidite açısından borsada işlem görüyor olması lazım.
Hı hı.
Görmezse eğer alıcı bulamazsınız, fiyatı netleştiremezsiniz vesaire vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların, yani Cuma'nın geleceğini biz pazartesi gününden söylüyoruz ve üzüntüyle karşılaşıyoruz ki maalesef yaşamadan insanımız ne yapmıyor? Gerekli tedbirleri almaktan imtina ediyor ve gerek dini kitaplarda yazan, gerek işte Yüce Kur'an'ımızda yazan aklediniz, akletmez misiniz, okumaz mısınız, değil mi? Düşünmeyi anlatan, takdir etmeyi anlatan ki bu ilkokul mezunu içinde böyle, üniversite mezunu içinde böyle maalesef bu paraları böyle sokağa atmayı çok seviyorlar. Aynen kripto paralarda olduğu gibi. Kripto paralardaki durum zaten tam bir fecaat, ona girmiyorum ama bu soruna istinaden söylediğim şey şu. Evet, Borsa İstanbul uyarılarına rağmen şirket yönetim politikalarının değişmemesi sonrasında tarım ve aynı zamanda nerede? İşte girişim sermayesi konularında kurulmuş olan, halka açık olan şirketlerin ki %99'u halka açık. O süreç içerisinde SPK kaç kez uyardı bilmiyorum ama en azından Nisan'da uyardı. Dolayısıyla buna rağmen, yakın izleme pazarına gitmiş olmasına rağmen bu şirketlerde ciddi bir fiyat çıkışı gözlemledik ve bundan sonra da işte bu arkadaşlar o paralarını ne yapmış oldular? Borsa tarihinde çok gördüğümüz üzere, benzerlerini gördüğümüz üzere maalesef kaybetmiş oldular. Lütfen bu olaydan şu dersi çıkartalım. Ey yatırımcı arkadaşlar, lütfen. Türkiye'nin sermayesini çünkü siz çarçur ediyorsunuz. Ahmet'in Mehmet'in olması önemli değil. Paranın sanayiye aktarılması, sermaye piyasasının mevcudiyetinin temel noktası. Ve sermaye aktardığınız zaman sanayiye, sanayinin büyümesi ve istihdamın artması önemli. Şu an işsizlik oranlarında, genç işsizlik oranlarında %25'lerdeyiz. Yani bizim her kör kuruşa ihtiyacımız var. Bu bir milli müdafaa sorunu, bu bir milli risk konusu. Dolayısıyla ekonomide bu paraların kaybolmasına üzüntü duyuyoruz. İnşallah Egeli şirketi ne yapar ya da işte şirketlerin yakın izleme pazarına düşen tüm şirketler için söylüyorum. Uyarıları kale alırlar, şirketlerinin gidişatını düzeltirler. Bir suistimalden ziyade işte faaliyetlerin olmaması ya da işte mali yapının gerek ciro gerek karla ilgili gerek diğer rasyolarla ilgili sorunlar olduğu genel kanaati var. Dolayısıyla bunların giderilmesi söz konusu olur. Oradaki sermayedar arkadaşlarımıza da buradan o tavrı göstermelerini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu ilk defa olmuyor. Tarihte oldu. Yine de olacaktır. Lütfen sevgili yatırımcılarımız dikkat ediniz. Yakın izleme pazarına giren kağıtlardan elinizi bir çekiniz. Yani sizin orada o pazara alınma sebebi sizlerin şunu düşünmenizi sağlamak. Ha, burada bir sıkıntı var, kamu bizi uyarıyor, vazgeçelim demek. Onun için maalesef bu yapılmadığından, yine bizim anlattıklarımız dinlenmediğinden maalesef böyle bir vahim durumla karşı karşıya kalınmış diyorum ve buradan yine izleyenlere lütfen dikkatli olalım, danışalım. Bu konuda Sermaye Piyasası Kurulu'nun yetkilendirdiği aracı kurum ve bankalardaki Yetkili arkadaşlarımıza danışalım. Sağda solda onun bunun lafına bakarak işlem yapmayalım diyorum Kübra'cığım.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Keyifli görüşmek dileğiyle.
Evet efendim, ekonomist Doktor Murat Kayacan bize ekonomide öne çıkan son gelişmeleri aktardı, değerlendirdi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.